Evet arkadaşım, senin için binom açılımının can alıcı noktasına geldik. Asıl önemli ders bu ikinci ders. Çünkü mesele burada başlıyor. Şimdi x artı y'nin n'inci kuvvetini açtığı zaman şu kurala göre açıyor değil mi? N'in sıfırlısı çarpı x üzeri n artı n'in birlisi çarpı x üzeri n eksi 1 çarpı y vesaire böyle gidiyordu. Bu açılımın bir genel terimi vardır. N'in r'li kombinasyonu çarpı x üzeri n eksi r çarpı y üzeri r. Bu ifade genel terimdir. Bu ifadeyle buradaki her bir terimi tek tek üretebilirsin. Dolayısıyla sen n'in r'inci kombinasyonuna göre yapıyorsan bu sıralamada baştan r artı birinci terimi üretmiş olursun. Bak bu bizim için çok önemli. Demek ki r artı birinci terimi üretmek için n'in r'li kombinasyonu çarpı x üzeri n eksi r çarpı y üzeri r formülünü kullanmalısın. Genel terimi. Şimdi her istenende, yani soru bizden ne zaman sıralamayla ilgili bir şey istese, katsayıyla ilgili bir şey istese şu genel terimi kullanacağız ve şu sıralamayı kullanacağız. Bak hemen uygulamada gösteriyorum. X artı y'nin n'inci açılımını yaptın. Burada r artı birinci terim n'in r'li kombinasyonu çarpı x üzeri n eksi r çarpı y üzeri r ile bulunur. Yani senden r artı birinci terimi isterse şu formülü uygularsın ve o sıralama çıkar. Yani r artı birinci terimi bulmuş olursun. Yine her zaman olduğu gibi teorik kısımdan çok bir şey anlamak mümkün değil. Hemen pratiğe geçelim. X artı y'nin 5. kuvvetini bunu açtığın zaman baştan 3. terim nedir diyor. 3. terim benim formülüme göre r artı birinci terimdir. Şu formüle göre. Yani burası nedir? Şu rengi bir değiştireyim. R artı birinci terim 3 olsun. Değil mi? O zaman R nedir? 2. R'yi 2 olarak kullanırsam 3. terimi bulurum. Şu formüle göre n'in r'lisi R2 n nedir? Derecem 5. Yani 5'in ikili kombinasyonu çarpı x üzeri n eksi r 5 eksi 2 3 çarpı y üzeri r. R burada 2 idi. İşte bu baştan 3. terimdir. Tabi katsayıyı bulmalıyım. 5'in ikili kombinasyonu nedir? 10. 10 çarpı x küp çarpı y kare baştan 3. terimdir arkadaşlar. Yöntem neymiş? Önce r'yi buluyorsun. Sonra formüle götürüp r'yi yazıyorsun. N nedir? Açılımdaki derece. Derece de 5. Bitti. İşte bu kadar. Hemen biraz örnekleri zorlaştıralım. Bu soruda arkadaşım 2x artı y'nin 8. kuvvetinin demiş. Açılımında x'in azalan kuvvetlerine göre sıralandığında baştan 6. terim nedir? Şu ifade nedir biliyor musun? X'in azalan kuvvetlerine göre sıralandığında. Yani bizim bildiğimiz şekilde açılımı kastediyor.
Baştan 6. terimi istiyorsa biz buna ne diyoruz? Bu R artı 1. terimdir. O zaman R artı 1 6 ise R'nin ne olması gerekir? 5. Ben R'yi 5 olarak kullandığımda bana 6. terimi verecektir. O zaman ne diyorum? N'in R'li kombinasyonunda x üzeri n eksi r çarpı y üzeri r. Bu genel formüle göre şunu uygulayayım. N nedir? Kuvvetim 8. 8'in R'lisi R'yi 5 alıyordum. Çok güzel, çarpı x derken birinci terimi kastediyorum. Burada 2x'tir. 2x'in n eksi r'inci kuvveti, yani 8 eksi 5 nedir? 3. kuvveti çarpı y üzeri 5. 5. kuvveti, işte bu bana 6. terimi üretecek. Bu demek ki 6. terimmiş. 8'in 5'li kombinasyonunu alayım hemen. 56'dır hocam. Peki çarpı 2 üzeri x'in küpünü alırsan 2'nin küpü 8 çarpı x küp çarpı y üzeri 5. Şurada da 56 ile 8'i çarpalım nedir? Hocam 448, teşekkür ederim. X küp çarpı y üzeri 5. Evet, yardımlarıyla çözdük. İşte bu 6. terimdir arkadaşım. Şu şekilde R'yi buldum, uyguladım, olay bitti. Fırlatıp arkadaki örneğe geçiyorum. Bazen örnekte şu açılımın açılmış halinin bir parçası verilebilir. Oradan ne anlayacağız? Ve demiş ki bu açılımda a çarpı x üzeri 4 çarpı y karede işte böyleyse demiş a kaçtır? Bu sefer 2x eksi y'yi açmış. Sadece biraz önceki sorunun eksilisi. Bak dikkat ettiysen bu açılımın n'inci kuvvetini vermiş. Ben n'i bulmalıyım önce. N'i bilmiyorum değil mi? Ne yapabilirim? Hocam her bir terimde üstlerin toplamı ana üstü yani n'i vermez miydi? Harikasın ya. İşte bunu hatırladın ya. Süpersin. 4 artı 2 nedir? 6. Her terimde kuvvetlerin üstlerin toplamı 6'dır ve o ana üstü verir. Yani n 6 olmalıdır. Bunu hemen 6 diye düzenledin. Bu ipucundan eksik bilgiyi tamamladık. Şimdi soruya devam edelim. Şu terimi bulmak için, A'nın katsayısını bulmak için bu terimin kaçıncı terim olduğunu bilmeliyim değil mi? Buna ben temsili diyorum ki bu R artı birinci terimdir. O zaman ben bunun bir küçüğü olan R'ye göre genel terimi uygularsam bana bu terimi üretecek. Yani n'in R'li kombinasyonu çarpı x üzeri n eksi r çarpı y üzeri r formülüne göre bu r artı birinci terimse ve burada bir küçüğü olan r'yi kullanırsam bu terimi üretecek değil mi? Evet hocam, o zaman ürettirelim. Şu kalıba göre rengimi değiştireyim. Bakın bu kalıp her zaman x, y olmak zorunda değil. Buradaki birinci terimim 2x. N nedir? 6. 6'yı açıyoruz çünkü. R nedir? Şimdi biz R artı 1 olarak bunu seçtiğimiz için bir küçüğü artık R'yi kullanacağız. Zaten onu bulmaya çalışacağız. Çarpı x dediğim birinci terim yine 2x'in n eksi r. N 6 idi. R'miz zaten R çarpı y üzeri R. Fakat eksi y, özür dilerim. Eksi y'nin R'nci kuvveti. Çünkü ikinci terimim artı y değil eksi y. Süper. Bu bana işte bu a çarpı x üzeri 4 çarpı y kareyi üretecek. Şimdi şu iki eşitlikten r'nin ne olduğunu bulabilir miyim? Hocam buluruz. Çünkü y'nin karesi var. O zaman burada da y'nin karesi etmesi gerektiğine göre r mutlaka 2 olmalıdır. Süper. R'yi 2 bulduk. Zaten iki çift kuvvet olduğu için bunu artı y'ye çevirmiş. Gördünüz mü? Süper. R2 ise zaten x 4 ya. X'in kuvveti 4. Burada x'in kuvvetinin 4 olması için 6 eksi 2 olmalı. Yine r'nin 2 olduğunu göstermiş olduk. Biz 6'nın ikili kombinasyonu çarpı. Burası ne yapar? R'yi 2 bulduğumuz için 4'tür. Topladım, düzelttim, 4 yaptım. 2'nin 4. kuvveti ne yapar? 16 çarpı x üzeri 4 çarpı eksi y'nin karesi ne yapar? Y kare eşit oluyor. A çarpı x üzeri 4 çarpı y kareye. İşte bu. Şimdi bak x üzeri 4, x üzeri 4, y kare, y kare. O zaman a ne olacak? Şuradan çıkan sabit sayı bana a'yı üretecek. 6'nın ikili kombinasyonunu hemen burada buluyorum. 6 faktöriyel bölü 6 eksi 2, 4 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. 6 faktöriyel açın, 6 çarpı 5 çarpı 4 faktöriyelde durun. 4 faktöriyel sadeleşsin. 6 kere 5 30 bölü 2 15. 15 buldum. O zaman burası nedir? 15. A eşittir. 6'nın ikili kombinasyonu 15 çarpı 16'sı var bir de. 15 çarpı 16 ne yapar? 240. Süper. İşte cevabımız 240'tır arkadaşlar. Şu 16 ve 6'nın ikili kombinasyonu çarpımının tamamı A'yı üretir. Çünkü bunlar sabit sayı üretir. Bu x üzeri 4 çarpı y karenin katsayısı sabit sayıyı temsil eder. A, o da 240'tır diyorum arkadaşım. Bu soru da bitmiştir. Arkadaki soruya geçiyorum şimdi. Ve çalışalım. X kare artı 1 bölü x'in 6. kuvveti. Bunu açtığın zaman x üzeri 6'lı terimin katsayısı kaçtır? Yani sen bunu açarsan diyor arkadaşım, a çarpı x üzeri 6'lı bir terim bulursun değil mi? Diğerlerini salla. İşte buradaki katsayı olan a nedir? Aynı metot. Diyeceğim ki bu r artı birinci terim olsun. O zaman n'in n burada nedir? 6. 6'nın r'li kombinasyonu çarpı x üzeri, yani ilk terim x kare. Hep x diyorum. X terime bakmayın. İlk terim. Bunun n eksi n 6 olduğu için n eksi r'inci kuvveti çarpı ikinci terim 1 bölü x'in r'inci kuvveti bana bu r artı birinci terimi üretecek. Yani a çarpı x üzeri 6. Bak şimdi burada çeşitli düzenlemeler yapmalıyım. 6'nın r'li kombinasyonu dursun. X üzeri kare ile 6 eksi r'yi çarparsanız 12 eksi 2r yapar. Çarpı burada da 1 bölü x üzeri r yapar. Eşittir a çarpı x üzeri 6. Önce şu x üzeri 6 Kuvvet var ya. Bu ipucuyla R'nin ne olduğunu bulayım. Şurada bakın x üzeri R var. Bu yukarı negatif olarak geçer değil mi? Yani şu şekilde 6'nın R'li kombinasyonu çarpı bu yukarı negatif olarak geçerse x üzeri 12 eksi 3R yapar. Eşittir a çarpı x üzeri 6. X'in kuvvetlerine bak. Burada 6, burada 12 eksi 3R. O zaman 12 eksi 3R 6'ya eşittir. 12 eksi 3R 6'ya eşitse 3R buradan 6'dır. R'yi ne bulursun? 2. R'yi 2 bulduk. O zaman buraya artık 2 yazabilirim. Bu katsayı sabit. Buradaki katsayı eşit değil midir? 6'nın ikili kombinasyonu sana A'yı verecek. Hemen 6'nın ikili kombinasyonunu buluyorum. 6 faktöriyel bölü 6 eksi 2 4 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. O da 6 faktöriyel açarsan 6, 5 ve 4 faktöriyel olarak açılır. 4 faktöriyeller gider. 6 kere 5 30 bölü 2 15. İşte burası 15 çıkacak. O da A'ya eşittir. A'mızı ne bulduk? 15. X üzeri 6'lı terimin katsayısını A demiştik. O da 15'miş. Demek ki bunun katsayısı 15'tir. Uuu, güzelmiş hocam. Biraz karışık ama güzel. Evet arkadaşlar, hep şu genel terimi uyguluyorsunuz. Bir şey yok, tamam. Bir daha yapalım. Bir örnek daha çözelim. Biraz daha pekiştirelim. Açılımda sabit terim kaçtır? Aha, sabit terim olunca ne olacak? Bunu açtın diyelim. Bir sürü bir şey buldun. En sonunda da A çarpı x üzeri sıfırlı terimi buldun. X üzeri 0 1'dir. Buradan sadece A sabiti gelir değil mi? Aynı formülü buna uygulayacağız. Diyeceğiz ki bu kaçıncı terim olsun? Hocam R artı birinci terim olsun. Öğrendim artık. Süper. R artı birinci terimse R'yi kullanarak bu terimi üreteceğim. Yani n'in R'li kombinasyonu n5, 5'in R'li kombinasyonu çarpı x, daha doğrusu birinci terim x küp pün n eksi r, n5 olduğu için 5 eksi r'inci kuvveti çarpı ikinci terim eksi 1 bölü x karenin r'inci kuvveti bana neyi verecek? A çarpı x üzeri 0'ı üretecek. Bu formüle göre yine rengimi değiştiriyorum. Bakalım şimdi ne yapacağım? 5'in r'li kombinasyonu. Güzel. X 3 ile 5 eksi r'yi çarparsan 15 eksi 3r çarpı. Şu eksi 1'i ayırıyorum. Eksi 1'in r'inci kuvveti çarpı 1 bölü x üzeri 2r eşittir a çarpı x üzeri 0. Sonuçta r çift olursa bu artı 1 olacak. Tek olursa eksi 1 olacak. Aşağıda x üzeri 2r oldu. Hocam şu paydadaki x üzeri 2r'yi 2r'yi yukarı eksi olarak çıkarın. Tabii aynen ben de öyle yapacaktım inan ki. Nasıl yapacağım yani? Şöyle. 5'in r'li kombinasyonu çarpı x üzeri 2r yukarı eksi olarak çıkarırsam 15 eksi 5r <clears throat> çarpı eksi 1'in r'inci kuvveti eşittir a çarpı x üzeri 0. İşte şimdi x'in kuvveti 0, x'in kuvveti 15 eksi 5r. Demek ki 15 eksi 5r 0 olmalı. 15 eksi 5r eşittir 0 ise 15 eşittir 5R'ye, R eşittir 3'e çıkıyor. 3 çıkıyor. R 3'müş. O zaman bak R 3 ise 5'in üçlü kombinasyonu çarpı. Buradan 0 geldi zaten R 3 olduğu için 5 x üzeri 0 1'dir. Bir de şurada eksi 1'in R'inci kuvveti vardı. R 3 olduğu için, tek olduğu için burası eksi 1 çıkacak. Başa eksi olarak gelecek. Tak. İşte bu sabit bize A'yı verecek tekrar. Çünkü zaten burası x üzeri 0 olacak ya. Yani R yerine 3 yazdığımızda x üzeri 0 eşittir A çarpı x üzeri 0 olduğuna göre gördüğün gibi bu katsayı aha da bunun sonucudur. A eşittir 5'in üçlü kombinasyonu, tabi önünde eksi de var. 5'in üçlü kombinasyonu ne yapar? 5 faktöriyel bölü 5 eksi 3, 2 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel, önünde eksi de var. Bunu açarsam 5 faktöriyel 4 faktöriyel ya da 4 çarpı 3 faktöriyeldir. 3 faktöriyel tak tak gitti. 5 kere 4 20 bölü 2 10. Ama eksisi de var. Eksi 10. O zaman A'mız eksi 10'dur. Yani sabit terim diye belirlediğimiz A en sonunda eksi 10 çıktı. Uuu, güzel. Bunu da bitirdik. Geldik ödeve. Senin en sevdiğin kısım değil mi? Hocam bayılıyorum. Biliyorum çok seviyorsun. A artı 1 bölü A'nın 8. kuvvetini açacaksın. Açılımında A kareli terimin katsayısı kaçtır? Yani sen bunu açtığın zaman şöyle bir tane diyelim katsayın var. A çarpı A kare çıkıyor. İşte bu büyük A'yı bulmaya çalışacaksın. Ya da sen buna X de, R de, büyük A de, ne dersen de. Buna ne diyeceksin? Buraya artı birinci terimdir. O zaman R'inci terime göre açılım sana bunu üretecek. Hadi bir yap bakalım. Cevapları da yorumlara bekliyorum. Ve son bir kısım. Ödevden sonra şu ortanca terimi de bir anlatayım. Çünkü bunu ayrı bir özellik olarak vermiş. Ortanca terim arkadaşlar x artı y'nin çift kuvvetlerinin açılımında vardır. Kuvveti 2n çift sayı olarak düşünürsen bunun ortanca terimi 2n'in yarısı olan 2n'in n'li kombinasyonu çarpı x üzeri n çarpı y üzeri n. Hemen bir örnekte yapayım. X artı 2n'in 8. kuvveti var. Açılımında ortanca terim nedir diyor. X artı 2n'in 8. kuvveti var. Formülü şimdi öğrendik değil mi? Kuvvet zaten çift olmalıydı. O zaman 2n ana kuvvetiniz nedir? 8. Yarısı 8'in dörtlü kombinasyonu çarpı x dediği birinci terim x üzeri 4. 2n'in yarısı ya 8 2n olduğuna göre yarısı 4 çarpı ikinci terim 2y'nin yine n'inci kuvveti yani yarısı 4. İşte bu bana sonucu verecek arkadaşım. 8'in dörtlü kombinasyonunu hemen şu köşede yapayım. 8 faktöriyel bölü 8 eksi 4 4 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel. 8 faktöriyeli açalım. Nasıl açacağız? 8, 7, 6, 5, 4 faktöriyel açtım. Şu 4 faktöriyeli de açıyorum. 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 çarpı 4 faktöriyel 4 faktöriyel diye yazdım ki tak tak sadeleşsin bunlar. Şimdi Bakıyorum ne yapabilirim diye. 2 kere 3 6 yapar. Bunu sadeleştirir. Şuradaki 4 8'e sadeleşir, 2 kalır. Şimdi 7 kere 5 35. 2 ile çarp 70. Buradan ben bir 70 üretirim. Çarpı x üzeri 4 çarpı 2y'nin 4. kuvveti. 2'nin 4. kuvveti ne yapar? 16 çarpı y üzeri 4. Yani bu ortanca terim 70 çarpı 16 çarpı x üzeri 4 çarpı y üzeri 4'tür. Zaten şu üstlerin aynı olması lazım. 70 ile 16'yı da isterseniz bir çarpalım. 7 kere 6 ne yapar? 42 hocam. O zaman 2 elde var 4. 7 kere 1 7. 4 de elde vardı 11. Bir de sıfırım var. X üzeri 4 çarpı y üzeri 4. Yani 1120 çarpı x üzeri 4 çarpı y üzeri 4 bizim ortanca terimimizdir diyorum. Ders bitmiştir. Görüşürüz.